Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Bir son dakika haberi ile daha birlikte sizlerleyiz. Videoya başlamadan önce en güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beşiktaş uzun süredir kadrosuna katmak için büyük uğraş verdiği Alex Teixeira transferinde mutlu sona çok yakın. Siyah beyazlı kulüp, prensip anlaşmasına vardığı Brezilyalı futbolcuyu sağlık kontrolü için önümüzdeki hafta Türkiye'ye davet etti. Salih Uçan, Mehmet Topal ve Kenan Karaman transferleriyle kadrosunu güçlendiren Beşiktaş, Alex Teixeira bombasını patlatmaya hazırlanıyor. Önümüzdeki hafta İstanbul'a gelecek Brezilyalı yıldız, sağlık kontrolünün ardından resmi imzayı atacak. Shakhtar Donetsk'te yıldızı parlayan 31 yaşındaki Teixeira, Ukrayna'da 6 yıl kaldıktan sonra 50 milyon euro bonservis bedeliyle Çin Ligi'ne transfer oldu. Çin Ligi'nden Jiangsu ile sözleşmesi Ocak ayında biten Alex Teixeira kariyerinde oynadığı 428 maçta 172 gol atıp 72 asist yaptı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.